Bu sene e, İmam Hatip liselerinin başarısı ile ilgili e, konuşacaktım. Malumunuz olduğu üzere e, Türkiye'de üniversite sınavları oluyor. Tabii e, İmam Hatip liseleri de bu sınavlara giriyor. Bu sene hem Merkez İmam Hatip'ten hem de Batman Mehmet Şimşek İmam Hatip Lisesi'nden ilk on bine dörde, dört tane öğrenci gönderdik. E, öğrencilerimiz ilk on bine girdiler. Bu bizim başarımız. Ee, bir de toplumumuzda İmam Hatiplerle ilgili e, yanlış bir e, kanaat var. İşte İmam Hatip liseleri sadece ilahiyat fakültelerine gider, ne bileyim imam olur, vaiz olur gibi. Hayır, e, öyle bir şey yok. E, bizim okullarımızda e, mezun olup da e, tıbbı kazanan oluyor, tıp fakültesini kazanan oluyor, hemşirelik bölümünü kazanan oluyor, psikoloji bölümünü kazanan oldu, e, tarih bölümünü, İngilizce öğretmenliğini kazanan oldu. E, mesela bizim Merkez İmam Hatip'te e, yabancı dil sınıfımız var. E, yabancı dil sınıfı e, İngilizce eğitim üzerine e, yoğun bir eğitim, e, eğitim veriliyor. Mesela orada e, yoğun bir eğitim veriyoruz İngilizce. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz e, mütercimliktir, yabancı dil öğretmenliğidir. Bunları kazanabiliyor. E, artı e, bizim bir de e, proje okullarımız var. E, Fatma Zehra e, Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Fen ve Sosyal Bilimler projesi uyguluyoruz. Zeynel Bey e, Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde erkekler üzerine yine fen ve sosyal bilimler projesi uyguluyoruz. Bir de e, Gazi Erkek İmam Hatip Lisemiz bu sene uygulama olarak fen ve sosyal bilimler programını uygulayacak. E, Dolayısıyla Batman'ımıza da bu tür proje okulları hayırlı olsun. E, Toplumdaki vatandaşlarımız da e, Çocuklarını bu okullara seve seve göndersinler e, ve her türlü mesleki anlamda e, bilgi sahibi oluyorlar. E, malumunuz e, İmam Hatip liseleri hem maddi e, dediğimiz e, temel ilimleri veriyor hem de dini ilimlerle dini ilimleri çocuklarımıza veriyor. E, kız erkek olarak ikiye ayrılmış durumdalar. E, dolayısıyla güvenlik açısından da çok iyi durumdalar. E, şunu da e, ifade etmek isterim ki bunu da vereyim, Batman'ımıza bir müjde olarak vereyim. E, bu sene biz dörtten beşe geçen Merkez İmam Hatibimizde ortaokul bünyesinde e, kızlarımıza yönelik hafızlık programı açtık. E, e, seneye inşallah e, erkeklere yönelik de bir dört beşe dört beşinci sınıfa beşinci sınıfa geçen çocuklara hafızlık programı uygulayacağız. E, dolayısıyla vatandaşlarımızın bu okulları e, tercih etmelerini ve e, eğitim ve öğretim açısından, teknik açısından, teknik e, açısından da hiçbir e, sıkıntıların olmadığını belirtmek istiyorum. Ayrıca bu sene e, yeni İmam Hatip e, lise ve ortaokul e, bünyelerinde e, İmam Hatip e, okullarımız açıldı. E, İpragaz Mahallesi'nde, Bayındırlık Mahallesi'nde e, Halil Hamidi Erkek İmam Hatip Ortaokulumuz ve lisemiz açıldı. E, ba, e, işte e, Belde Mahallesi'nde Akşemseddin İmam Hatip Ortaokulumuz zaten vardı. Bünyesinde şimdi lise de açıldı. Turgut Özal İmam Hatip Lisemiz açıldı. Bunlar hepsi kız. E, yalnız e, Bayındırlık Mahallesi'nde erkeklere yönelik bir eğitim faaliyeti yürüteceklerdir. E, ortaokullarımızda e, dokuz tane ortaokulumuz bulunmaktadır. Sadece merkezde. E, yani öğrenci e, sıkıntımız e, bulunmamakla birlikte kontenjan, e, kontenjan açısından yer sıkıntımız bulunmamaktadır. E, vatandaşlarımız e, son tercih dönemlerinde e, İmam Hatip liselerini e, tercih edebilirler.
Mehmet Şimşek İmam Hatip Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Uluslararası İslam ve Din Bilimleri Fakültesini kazandım. Türkiye genelinde de dokuz yüz otuz ikinci oldum. Lisede İmam Hatip'i seçmem hayatımda çok büyük etkileri oldu. Mesela orada öğrendiğim dini bilgiler sayesinde ibadetlerimi daha bilinçli olarak yaptım. Ondan sonra insanlara karşı daha duyarlı, daha hoşgörülü oldum. İnsan ilişkilerinde daha çok geliştim. Ee, ayrıca e, İmam Hatip'te gördüğüm eğitim sayesinde Türkiye'de ilk bine girdim. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'ni kazandım. Hayatımda yani çok büyük etkileri oldu.
Elif Taşkıran ben, Batman Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda Kafkas Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü kazandım. Bu noktaya gelmemde okulumuz ve okulumuz öğretmenlerinin çok büyük payı var. Sadece İmam Hatip mezunu olduğumu söylediğimde sadece ilahiyat odaklı düşünülmesi çok büyük haksızlık ve çok büyük yanlış bana kalırsa. Okulumuzda sadece dini eğitimin görülmesi, görüldüğü yanlış bir düşünce. Dini eğitimin yanında fen bilimleri derslerini de ağırlıklı olarak görüyoruz ve e, bu alandaki öğretmenlerimiz kendini yetiştirmiş ve bu da gayet e, bize işliyor.
Ayşenur Demirel, Batman Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Uludağ Üniversitesi Ziraat Mühendisliğini kazandım. Ee, Batman, e, İmam Hatip e, okullarını sadece İslami ilimler olarak düşünmememiz lazım. Evet, İslam'ı da çok güzel öğreniyoruz ama sayısal, eşit ağırlık bu bölümlerde de hocalarımız gerçekten çok iyi hocalar. O yüzden çok güzel bir eğitim alıyoruz. Onların katkılarına da çok güzel yerler kazanabiliyoruz.
Ben Tuğba Özaydın, Batman Merkez Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ee, bu yıl Adıyaman Üniversitesi Arapça öğretmenliğini kazandım. Son yıl bölüm değişikliği yapmama rağmen ve sınava dört ay kala sınav dilinin değiştirilmesine rağmen sınavıma hiçbir şekilde olumsuz etki e, olmadan güzel bir şekilde hazırlandım. Bu süreçte dershane, e, özel kurs, özel hoca eğitimi tarzında hiçbir şey almadım. Tamamen okulumun kurslarına katıldım ve okulumun öğretmenlerinin katkılarıyla bu süreci çok olumlu bir şekilde yürütebildim. Ayrıca ben e, bu yıl okul temsilcisiydim. Her türlü sosyal aktiviteyi hiç aksatmadan, hatta e, yadırganarak katılıyordum. E, kazanmayacaksın tarzında e, tepkiler geliyordu ama buna rağmen ben severek yaptığım için hem severek çalışıyordum hem severek sosyal aktivitelerime katılıyordum ve hiçbir şekilde olumsuz etki olmadan hedefime başarıyla ulaşabildim.
Ben Aysel Kölge, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. İmam Hatip mezunuyum ve İmam Hatip'e geldiğim için gurur duyuyorum kendimle. Ee, beni buraya yönlendiren ailem oldu. Allah ailemden de razı olsun. Tüm hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim bundan sonra gelecek bütün öğrenci arkadaşlarıma da kolaylık versin inşallah. Ee, buraya gelmelerini tavsiye ederim. Hem dini hem de dünya, hem dünyevi hem de ahiret açısından yetişmemize çok çok yararı oldu Allah'a şükür. Ee, öncelikle ailelere olan tavsiyemiz ortaokuldan itibaren evlatlarını e, İmam Hatip'e yönlendirmeleridir. E, liseye de ayrıyeten bir hazırlıktır. Üniversite olarak da ilahiyatı düşünüyorlarsa çok güzel bir hani e, ön hazırlık olacaktır onlar için. Okulumuzda hafızlık e, eğitimi var, hazırlık sınıflarımız var. E, öğrencilerimiz Allah'a şükür hani dünyevi açıdan ve ahiret açısından çok güzel bir eğitim alacaklardır.